Sevgili abim Ahmet Arif'e ve Analar Dolusuna dair. Tamam Anadolu, tamam, canımın içi ihtiyar. Akdeniz'in altın sopalı çobanı. Geçmişi anmak yaramıyor sana. Anmak yaramıyor sana çocuklarını. Hangi yol çatındasın bilmiyorsan, gelmiyorsa beklediğin sevgili, neye yarar geçmiş duraklarda kalan ışıklar? Bitiriyor seni kendi uydurduğun yalan, bitiriyor seni ihanetler, ayrılıklar. Tamam, kabul, eyvallah. Adem de Havva da senin çocuklarındı. Belki senin güleç, verimli yüzüne nasırlı, insafsız topuklarını ilk basan onlardı. Dolaşırlardı başı dik, dolaşırlardı onurlu çetin güzelliğinde. Mağara, dulda, kuytu, koyak aramazlardı. Sevişirlerdi özgür aleni, sevişirlerdi en sivri, en alnı açık yerinde. Ağrı gibi, Van gibi, anam gibi güzelliklerin vardı. Üç yanın deniz vurgunu, orta yerin göller, gölekler. Hele yazın akşam güneşinde Bizans'a dön arkanı, sağ yanağında Urfa, Diyarbakır, Mardin, birer yakışıklı şark çıbanı. İnanıyorum o gün olası değildi. Bugün de zor bulmak eşini. Büyük ihtimal Ademoğlu Habil seni paylaşmamak için boğazladı kardeşini. Ama yeter analar dolusu. Bırak şu emekli avcı kahramanlığını. Bırak kemikleriyle çelik çomak oynamayı Urfa önünde kurşun atanlarını. Sen kendine bak eski delikanlı, eski kahraman. Hangi kalemin yazısıdır bu? Zorlu yazısıdır bu. Seni bile kalleş etti zaman. Hele bak, nice muhbir babalar doğurdu bağrın. Lanet okuyor sana gün uğruna can veren çocukların. Artık görmüyor gözlerin engereğin çatal dilini. Görmüyor gözlerin karlı kalleş hainliğini uçurumların. Sen söyle de pörsümüş yüreğine ihbar etmesin karda kışta kimseye saklandıkları yerleri bizim çocukların.
Üç güzeller bir. Benim üç güzelim var. Şiir dünyasında. Nazım Hikmet, Ahmet Arif, Enver Gökçe. Üçü adına yazdım bunu. Üçü de örgütlü geliyor üstüme. Ama ayıp. Ama utansınlar artık. Arkadaşlarımdı bu adamlar. En kötü, en kara, zehir zıkkım akşamlarda ellerini öper, aydınlanırdım. Bu üç adam yok mu? Bu üç adam. Enver, Hasan Hüseyin, Nazım. Bunlar benim dostlarım. Bunlar benim düşmanım. Cigarayla yanıp, cigarayla bağdaş kurup, rakıyla oturduğum akşamları kolluyorlar. Bed gecelerde geliyorlar. Bekliyorlar, geliyorlar. Benim kadim arkadaşım Enver. Akça, çiçekçi Enver. Kürsüleri basan, kusar gibi höyküren ben değilim. Ne Tanrı kadar Türk, ne Hıra Dağı kadar Müslümanım. Canım abim, Hasan Hüseyin, inan, Bedrettin vurulduğunda cömertçe açtım bağrımı. Vurun ulan dedim. Bedrettin Cömert ölmüş. Yaşayacak nem var burada? Bak Nazım, yaşamış adamsın. İhaneti gördün yaşamın ilk kaçıncı yılında. Öpülesi kemiklerin gömülü değilse Anadolu'da, bu esintili çınar ağacı dibinde ben sorumlu değilim. Yalnız ben değil. Ama niye kötü akşamları seçiyorsunuz? Emrivaki değil, rica ediyorum sizden. Başım üstünde yeriniz var. Davetlimsiniz. Okumayı söktüğünde oğlum Ali, Temmuz Ali, okumayı seçtiğinde devrim, onur duyacaksınız. Sizin dizelerinizi sizden daha okuyacak, anlayacaksınız. Güzel bir gösteri akşamı gelin. Görevini yapmış, unu elenmiş, eleği asılmış, işi bitmiş şairler gibi değil, şiirler gibi gelin.